Velespitli Seyyah YouTube kanalından herkese merhaba.
Sevgiler selamlar dostlar. Ben Hasan Kasapoğlu. Sabri Yurdakul'la beraber yepyeni bir yayında sizlerle beraberiz.
Aynen. Ee, benim uzun süredir hayalini kurduğum bir e, kamp sistemi var böyle. Mobile camper diye geçiyor aslında baktığınızda. Ee, burada bunu yaşayan, deneyimleyen bir adam var ve onun da deneyimlerini e, sizlerle paylaşalım. İşte biz de bu deneyimlerden bir şeyler yaparak bunu kendi aracıma uygulayacağım. Buradaki artı eksiği işte bu deneyimlemiş adamdan öğreneceğiz. Şimdi arkamızda ilk olarak bir araç üstü çadır görüyoruz. Neydi hocam markası bunun?
Sabri Hocam'ın yine YouTube kanalında göreceksiniz sevgili dostlar. Linkini hocam hemen şuraya bir yere koyuyor.
Hemen ekliyoruz.
Ee, dometic T R T yüz yirmi E modeli Sabri Hocam'la beraber onun çekimini gerçekleştirdik. Detaylarından bahsettik. Linkten izleyebilirsiniz. T R T yüz yirmi E dometic bir modelimiz var.
Elektrikli bu arada. Hani kumandaya basıyorsunuz, otomatik olarak kendi açılıyor.
Kendi açılıyor. Yine kendi kapanıyor.
Hemen burada da bir e, arkada da eklenti görüyorsunuz.
<laughs>
Nedir hocam bu?
Ne diyelim yani bu neticede Decathlon'un Quechua modelinin içerisinde ne geçiyordu tam olarak?
Bir güneşlik gölgelik diye geçiyor.
Güneşlik gölgelik kategorisinde geçen bir ürün. Açıkçası bu ürün kimin? Sabri Hocam'ın.
Aynen.
<laughs> Şu an bu çekim esnasında deneyimledik. Baktık harika oldu dedik kalsın. Bu böyle kalsın.
<laughs> Hemen sökmeyelim.
Şimdi normalde bizde Brunner'in Transporter T beş kasasına göre tasarlanmış arka bagaj kapağına uyumlu bir tente sistemi vardı. Güzel mi?
Aynen.
Kendi adıma gerçekten çok memnunum, çok başarılı.
Direkt şuraya denk gelen, şuraya denk gelen gene.
Evet. Fakat orada yani Brunner'in T beş, Transporter T beşe göre tasarladığı tentede harika, çok beğeniyorum.
Hı hı.
Tam kapağa uyumlu, mıknatısı çıt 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 kapağa yapışıp kavrayan bir sistem var.
Hı hı.
Fakat üç kişiye kadar kapsayıcılığı var. dört beş olduğunuz anda artık sıkışmaya başlıyorsunuz.
Tam böyle şeye denk geldiği için.
Kapılar kapandığında, tenteler kapandığında. Fakat Decathlon'un bu gölgelik modeli, Sabri Hocam bunu zaten artık linkini bir şeyini açıklamalarda ekler.
Hı hı. Ekleriz.
Çok daha büyük, kaç kişi geçiyor hocam bu?
on, on kişilik falan. on on bir kişiye kadar bir kullanım alanı sağlanıyor.
on kişi.
dokuz metrekare bu arada.
Muazzam. üçe üç demek ki bir taban şeyi var.
Aynen üçe üç bir şeyi var.
Muazzam bir alan oluşuyor. Burada gayet güzel günlük oturmanızı, kalkmanızı ki birazdan geçeceğiz oraya da. Arabanın arkası camper box sistemi bulunuyor.
Hı hı.
Yani buzdolabımız var, ocağımız var, su sistemimiz var.
Aynen.
Ee, burası oturup yemek içmek için, sohbet, muhabbet için muazzam bir alan oldu burada. Quechua'nın bu çadırla beraber. E, yatma kısmı da yukarıda zaten.
Şimdi hı hı, aynen.
E, tam bir mobil e, sistem.
Gibi bir sistem.
Yani karavan almayı düşünüyorsanız paranız yetmiyor. Ne yapabilirsiniz? Bu tarz alternatif çözümlere evrilebilirsiniz. Mesela bu da bir sistem. Yani tamamen e, kişilerin isteklerine, e, bakış açılarına göre kombine edebileceği, işte sadece araç üstü çadır olabilir, sonra böyle bir eklenti olabilir ya da karavan olabilir. Yani önemli olan e, doğada keyifli vakit geçireceğiniz ekipmanları e, ihtiyacınıza göre seçmek ve bunları kullanmak.
Dostlar buyurun. Karavan, şey karavanımızın diyorum ama karavan gibi değil mi ya gerçekten? Camper box sistemimize buyurun. Şu an burada dokuz metrekarelik şöyle bir tente sistemimiz var. Bunu Sabri Hocam'dan şimdilik ödünç aldık. Biz normalde Brunner'in T beşini kullanıyorduk. O T beşi tasarlanmış olan bir tente sistemi var. Bu çok daha güzelmiş. Net. Brunner'in iki yerine keşke bunu alsaymışız diyoruz. Ee, hacim olarak gayet başarılı.
Şimdi
Yağmurdu, çamurdu, dostlarla sohbet ederken, ailenizle buluşurken gerçekten büyük bir alanı var. Zaten arabamızın arkası mutfak sistemiydi. Burada yine dometic iki Cook üç Pro ocağımız var. Çift gözlü ve çift çakmaklı şu şekilde. Hemen burada raflarımız bulunuyor. Burada tencere, tava, bardak, çanak, çömlek raflarımız var. Alt tarafta, üst tarafta. Şu bölümde tencereler, tavalar, bulaşık yıkama sistemi. Hemen yine şurada bir su depomuz var. Burada alttan çıkan bir masa yaptırmıştık. İçerisine yine silikondan bu açılıp kapanan sistemlerden koyduk. Bulaşığımızı, sebzemizi, meyvemizi burada yıkıyoruz. Yine az önce söylemiştim ya, yaz kampçılığında bence olmazsa olmaz noktadan bir tanesi buzdolabı. Ee, Iceco T C D elli beş modeli var. Yani elli beş litrelik hacime sahip bir model var ve çift gözlü, çift kapaklı. Yani her bir bölümün kapağı ayrı ve her bir bölümün motoru da ayrı. Her bir bölümü eksi on sekize kadar istediğiniz gibi ayarlayabiliyorsunuz. Hani bir taraf eksi on sekiz dondurucu olur. Bir taraf iki derece, üç derece, dört derece istediğiniz daha düşük e, soğuklukta yapabiliyor. Yine şurada bir depolama alanımız var. Genelde burada erzaklarımızı depoluyoruz sevgili dostlar. İşte bu bize ne katıyor? Bakın burada bir alan oluştu. Mutfağımız var. Yağmur da olsa, çamur da olsa burada dostlarla ailenizle oturup rahatlıkla günü geçirebiliyorsunuz. Yemeğini pişir, dolaptan alacağını al, kes, biç, e, gereğini yap. Dolap az önce demiştim, özellikle evlat varsa üç beş yaş, iki yaş, bir yaş neyse ki evlat bizim evlat Zeynep yedi aylıktan beri aynen hemen hemen buna benzer sistemlerle yollarda işte süt ürünlerini korumak, depolamak için dolap muazzam önemli bir yapıya sahip sevgili dostlar. Şimdi Ekim ayının sonlarındayız. Hava artık soğumaya başladı. Gece sıcaklıkları sekiz derecelerde ve mobil ısıtıcı sistemlerle, dizel ısıtıcılarla ve Webasto sistemleriyle e, burayı rahatlıkla ısıtıp ki akşam onda test edeceğiz, tecrübe edeceğiz. Burada Sabri Hocam'la beraber onun çadırda hemen burada böyle bir toplandık. Koloniyi kurduk. E, burada kampımızı yapacağız.
Böyle bir kamp alanında şey yapıyoruz. Bu da bizim araçüstü çadırımız ve aracımız. Tabii e, biz de bunun arka kısmına o sistemi yerleştirmek için planladık. Yani teknik olarak düşündüğünüzde e, sistemin canlı hali bu olacak. Bu size çok avantaj sağlıyor. İstediğiniz yerde rahatlıkla kalabilme imkanı sağlıyor. Yağmur ve benzeri rüzgar durumlarında bu arka kısım sayesinde çok daha rahat e, konaklama yapabiliyorsunuz. Tabii her kapısının ayrı bir şekilde açılabiliyor olması da bir avantaj. Yani şu sineklikli kısmı buraya verdiğinizde istediğiniz her yerden giriş çıkışta yapabiliyorsunuz.
Şuradan.
Tam bir kamp aracı.
Sineklikli kısım burada. İsterseniz burayı kapatabiliyorsunuz. Şurayı giriş olarak kullanıyorsunuz. Burayı giriş olarak kullanabilirsiniz.
Hı hı.
Aynı şekilde arabaya getirdiğimiz yer de var orada. Üç tarafı açılabiliyor, kapanabiliyor. Yağmurda, çamurda oturulabilecek muazzam bir sistem. Fresh and Black miydi bu?
Ee, güneşten koruyor. Muhtemelen o tarz bir yansıması da vardır.
Ne? Fresh. Black yok, fresh sistem.
Tam bir fresh sistem, evet.
Yani e, yazında böyle deniz kenarına gittiğiniz sahilde of on numaraya. Bak şimdi düşündüm de Bozcaada'da var ya muah, muazzam gider bu sistem.
<laughs> Enfes bir kalırsınız. Hemen araçüstü çadırı da şöyle sizlere dıştan gösterelim. Ee, videosunu izlemek isterseniz de gene linke ulaşabilirsiniz.
Şurada değil mi? Hemen şuradan linkini koydu Sabri Hocam.
Hemen e, araçüstü çadır sistemimiz de burada. Elektrikli bir model. E, güç olarak ne kullanıyorsun hocam?
on iki voltla çalışıyor bunun e, elektrik sistemi ve arabadan alabiliyorsunuz.
Hı hı.
Çakmaklık çıkışından veya EcoFlow'unuz varsa bir ya da bir harici bir güç üniteniz varsa ondan da enerjiyi aktarıp çadırınızı otomatik olarak kumandayla açıp kapatabiliyorsunuz.
Evet.
Sabri Hocam'la beraber bunun da tanıtım videosunu çektik. Linkini hemen şuradan ekler. Oradan da girip bakabilirsiniz. Özel bir çadır, güzel bir çadır, sıra dışı bir çadır. Ee, biz dördüncü deneyimimizi yaşıyoruz bu çadırla. Ee, ilk dört deneyimimizde gerçekten memnunuz. Bakalım.
E, güç kutumuzu da gösterelim hocam. Bunda mesela buzdolabını araç durdurduktan sonra nasıl çalıştırıyoruz ona da bir bakalım. Onu da bir gösterelim sizlere.
Desen ki hocam senin kamp hayatında kritik malzemeler nelerdir? Yani ne oldu da senin böyle kampçılığın renklendi? Az önce dediğim gibi bir buzdolabı muazzam bir renk katıyor. Çünkü o özellikle yaz aylarında bir soğuk su içmek inanılmaz bir lüks. Gittiğim yere düşünsene. White bir kamp yapıyorsun.
Ya koyduğun mesela eti bile soğutmak önemli yani.
Muazzam bir lüks. Yani eti korumak çok önemli. Şöyle düşünün dostlar. Şimdi et aldın. Bugün yedin. Kalan bir parça bile olsa yarın gidiyor zaten açıkta kaldığı zaman yaz aylarında. Bu sistem sayesinde, dolap sistemi sayesinde etinin etini kullanma verimliliğin artıyor. Daha uzun süre kullanabiliyorsun. Sütünü daha uzun süre kullanabiliyorsun. Saklayabiliyorsun çünkü. Depolama koşulları iyi oluyor. E peki dediğin gibi ne olacak? E ben bunu arabayı durdum, durdurduğum zaman nereden enerjiyle besleyeceğim? Orada da devreye EcoFlow giriyor.
Şöyle açayım. Ne kadar gözükecek bilmiyorum ama biraz karanlıkta kalıyor. Çıkıyor mu Sabri Hocam?
Çıkıyor tam şu alt tarafta.
Şimdi şöyle EcoFlow'un River iki Pro modeli var bizde dostlar. Boost modunda bin altı yüz watt toplamda bu U S B'ler, çakmaklık çıkışı, prizler var burada. üç tane iki yüz yirmi volt elli hertz prizi var. Toplamda bin altı yüz watt'a kadar çıkış verebilen bir güç ünitesi var. Şu an yüzde seksen yedi modda, işte bu buzdolabı durmuş herhalde, çalışmıyor. O yüzden burada sadece iki watt gözüküyor. Bu iki watt'ta hemen çıkaracağım. Aracın kamerası takılı kalmış. Aracın kamerası çekiyormuş onda. Ee, muazzam bir güç ünitesi. bin altı yüz watt'a kadar toplam çıkışınız var. Benim kamplardaki enerjimin kalbi bu. EcoFlow River iki Pro. İşte bu,
Peki bu ürünü neyle şarj ediyorsun hocam? Onu da soralım.
bu ürünü iki yüz yirmi ile yetmiş dakikada şarj edebiliyorsunuz. Muazzam bir süre bana sorarsan hocam. Hani yedi yüz wattlık bir akü sistemini ki boost modda bin altı yüz watt bir sistemi yetmiş dakikada şarj edebiliyorsun. Bu bir. Aracın çakmak çıkışından şarj edebiliyorsunuz. Bu iki. Çakmak çıkışından saatte yüz on wattla şarj edebiliyorsunuz. Yani yaklaşık beş saatlik bir çalışmayla, aracın çalışmasıyla şarj oluyor. E diyeceksiniz ki ben aracı beş saat mi çalıştıracağım yani şarj olsun diye. Hayır, şöyle yolda giderken aracı taktığınız zaman buzdolabı arkadan yaz aylarında altmış watt maksimum güç çekiyor hava sıcaklığından dolayı. Kış aylarında çok daha düşük çekiyor bu arada. kırk wattlarda enerji çekerken arabanızda sürekli onu şarj ediyor. En azından şarj döngüsü çok daha sağlıklı işleyebiliyor. LiFePO dört diye bir akü sistemi var içerisinde. Hızlı şarj olan, e, bir teknoloji. E, bir diğer yöntem de güneş enerji paneli. O da arkada camper box mutfak sistemi içinde vardı. Arada, e, yüz on watt, pardon bendeki yüz altmış wattlık bir güneş enerji paneli sistemi var. İstediğiniz yer açıp yüz altmış wattla şarj edebiliyorsunuz. Fakat şöyle bir şey var. Onunla ilgili şunu söylemem lazım. Güneş enerji paneli yüz altmış watt gösteriyor ama tabii gördüğünüz gibi şöyle bir gölge bir ortamda, e, güneş enerji verimliliği düşüyor. Gidip burada yüz altmış watt alamıyorsunuz veya şu an ışık eğiminden dolayı şu ışık dahi şu konuma bile geçseniz gidip burada yüz altmış watt alamazsınız. Benim gördüğüm maksimum değer en dik ışıkta Gökçeada'da açmıştık. yüz on wattlarla şarj ediyor. Yani bu da yine şu anlama geliyor. Yaklaşık beş altı saat içerisinde güneş enerji paneliyle EcoFlow sisteminizi, birim sistemi rahatlıkla şarj edebiliyorsunuz anlamına geliyor. Yani bir nevi enerjinin kalbi. Bilgisayarım mı var? iki yüz yirmi volt mu lazım? Hiç problem değil hocam. Gerçekten iki yüz
Her şeyi o sistemle birlikte çalıştırabilir hale getirmiş oldun.
geliyorsun. İşte bak burada senin bir sürü kullandığın alet edevatlar var.
Hı hı.
Şarjları var. Powerbank evet bir yere kadar güzel ama, e, Konforlu bir kamp için işte telefonlar, tabletler, bilgisayarlar ki ben şu açıdan da benim için önemli. Ben bir fotoğrafçıyım. Bir sürü ekipmanım var. Malzemelerim iki yüz yirmi ile çalışıyor. Şarj etmem gerekiyor. Enerji ihtiyacım çok daha fazla oluyor. iki yüz yirmiler de var. Diğer düşük voltajlar da var ama işte orada çok rahat
Uzun bir süre dışarıda kalabiliyorsun aslında o sistemin e, şeyi o.
kalabiliyorsun.
Şimdi powerbank yirmi bin alsan hadi on defa şarj ettin diyelim. E, ondan sonra bitecek gene bir elektriğe. En azından bu tarz sistemle güneş paneli desteğiyle uzun süre priz aramadan kullanım sağlayabilirsin.
Şu an burada hocam bu görmüş olduğunuz sistemde dostlar enerji bağımsızlığı var. Mobilitede yakıta bağımlısınız sadece. Yani yakıtı koyduğunuz zaman bir depo yakıtla sekiz yüz kilometre civarında gidebiliyorsunuz.
Hı hı.
Onun haricinde su. Başka da hiçbir enerjisel bir bağımlılığın yok. Su kaynağına bağlısın ihtiyacı kadar.
Hı hı.
Enerji sıfır, yani elektriksel olarak hiçbir şeye bağlı değilsin. Ee, ve yakıt bağlılığın var. Yeme içme.
Aynen. İstediğin her noktaya bu şekilde gidip doğanın e, uygun noktalarına e, sistemi kurabilirsin.
O günlük gidebiliyorsun. Tadını çıkarabiliyorsun.
Bence gayet keyifli bir sistem. Dediğimiz gibi biz de hani e, bu sistemlere geçmek istiyoruz ki e, dışarıda bağımlılığımızı azaltalım. İşte mesela böyle sistemler sayesinde illa kampinge girme zorunluluğunuz yok. Şu an bir ülkede kamping ücreti iki bin yirmi dört itibariyle kişi başı beş yüz elli T L bandında değişiyor. Ama böyle bir sistemle uygun bir noktalarda konaklayarak oraya, e, vereceğiniz paralarla ne bileyim yakıtınızı karşılayabilirsiniz. Sonrasında yemeğinizi karşılayabilirsiniz. Daha sessiz, sakin bir ortam, e, sağlayabilirsiniz. Tabii ki hani çocuk olduğunda durumlar değişebilir. Hani bu normal bir senaryo olarak, e, söylediğimiz bir şey. Tabii ekstrem durumlar, e, olabilir.
Ki dostlar bu ayrı bir bölüm bile olmalı. Yani bu sisteme geçtiğinizde ne olacak?
Hı hı.
Yani bu kamping ücretlerinden nasıl sıyrılıyorsunuz? Şimdi wild camp diye bir kavram var ya da işte ne diyelim işte çevrim dışı kamp ya da tesislere girmeden yapılan kamp, artık nasıl dersiniz biraz daha İngilizce böyle wild camp diye geçiyor.
Doğa kampı aynen. E, şey diyorlar. E, hı hı.
Şu an Türkiye'de wild camp konusunda bayağı bir nokta var açıkçası.
Evet. Evet.
Gidip çok rahat kalabiliyorsunuz. Hani çok yaz dönemi kıyı bölgeleri hariç, kıyı bölgelerinde yazın jandarma, zabıta e, konaklama konusunda
Evet, yani şeyde o Antalya, yani Akdeniz, Ege oralar falan zaten çok şey.
sıkıntı oluyor ama hani e, bizim der, bizim gibi kamp yapıyorsunuz, hani böyle dağ bayır yaylalardaysanız nispeten daha rahatsınız wild camp konusunda ve bağımsızsınız.
Hı hı.
Şu an Sabri Hocam'ın dediği gibi ayrı bir bölüm yapmakta fayda var bana sorarsınız ama yani gerçekten şu an Türkiye'de kamp, karavan yeri ücretleri ülke ekonomisinin çok ötesinde. Hiç kusura bakmasın kimse, istenilen rakamlar ülkenin ekonomik değerlerinin gerçekliğinin ötesinde.
Çok pahalı.
Avrupa kafasıyla ücretler isteniyor.
Hı hı.
Hizmetler tamamıyla, kusura bakmayın ama hani Sabri Hocam senin kanalda da şey yapmak istemiyorum ama yani köylü kafasıyla al babacığımı hortum geceliği bin lira.
<laughs> Yok yok.
Kusura bakmayın. Kendi adıma konuşuyorum. Sabri Hocam katıl katım ayrı mesele.
E, bu sistemi, bu ücretleri asla kabul etmiyor. Ne yapıyoruz? Bak dostumla geldik.
Hemen free camp.
Muazzam bir ortamdayız. Ağaçların altındayız. Free camp, ha, aynen free camp, wild camp modundayız.
Ne dersen de.
İmkanlarımız var. Enerjiden, sudan yana bir bağımlılığımız yok. Yolumuza bakıyoruz.
İşin şu tarafı da var. Mesela e, sürekli oralara para vereceğinize e, toplayıp bu tarz ekipmanları kullanarak belki iki yıl, hani sık, e, gittiğiniz sıklığa göre değişir bu durum. Hani iki yılda ya da üç yılda kendini amorti edebilecek bir sistem oluştur, e, oluşturacaksınız yani.
Aynen öyle.
Bir daha zaten para vermenize gerek kalmayacak.
Videonun başında ne demiştiniz? Ulan dediniz değil mi? Bak. <laughs> Bunlarda ne para var, ne harcamışlar falan.
<laughs>
Bir öyle çok paramız yok ama yani bakınca buraya yapacağınız bir yatırım, eğer gerçekten sıkı bir kampçıysanız, yani ayda iki kere, üç kere, dört kere kampa gidiyorsanız, çok abartmıyorum. Bir yıl, bilemediniz iki yılda bu sistem zaten parasını çıkartıyor.
Ya şöyle söyleyeyim ben size. Şimdi biz e, Doğu Karadeniz'e tura gittik. Doğu Karadeniz'de e, bisiklet turunda biz altı defa araç üstü çadırda kaldık. Bunlar da her seferinde bir kampinge ya da işte bir otele ya da pansiyona gitseydik e, zaten ben çadırın e, parasını oraya verecektim. Yani böyle bir artıları da var. Şimdi gidiyorsun benzin istasyonunda mı aç çadırı yat, ertesi gün devam edebilirsin. Yani sürekli seyahat eden ya da kamp kafasında olan insanlar için çok artı bir sistem bu. Yani bir yere de bağlı kalmıyorsun. Sadece dediğin gibi elektrik, elektriğin var, suya ihtiyacın var, suyu doldur bidonu, ondan sonra zaten devam et. Türkiye zaten hani su, su cenneti diyebiliriz ama artık maalesef bu noktadan da azalır hale geldik. Her, e, çeşmelerin çoğu kuruyor. Mesela bu da bir problem haline gelmeye başladı. Hem e, kullanım konusunda da alışkanlıklarımızı biraz değiştirmemiz, e, kendimize gelmemiz gerekiyor. Yoksa ileride suyu falan erişemeyeceğiz, bulamayacağız yani. Yani bu sistemleri e, biz tavsiye ederiz. Bu adam yıllardır kullanıyor. <laughs> Ben daha yeni e, deneyimleyeceğim, geçeceğim. Ama hani e, bir noktada deneyim, deneyimlediğim kadar söyleyeyim. Bağlılığınız minimuma düşüyor. Çok daha ekonomik e, kamplar yapabiliyorsunuz. Sormak istediğiniz bir sistem hakkında bir şey olursa, e, aklınıza takılan bir ne bileyim soru olur ya da fikir olursa bunları da e, yorumlar kısmına yazarsanız bu adam cevaplar.
Bunu da yazarsınız.
Bu adamda deneyim var.
Ben de cevaplarım. Sabri Hocam da cevaplar.
Aynen, ben de cevaplamaya çalışırım. Umarım faydalı bir video olmuştur sizler için. Başka bir hafta başka videoda görüşünceye dek kendinize iyi bakmayı unutmayın.
Umarım dostlar beğendiğiniz içeriğimizi Sabri Hocam'la beraber nacizane araç çadırla, camper box'la, bu free camp sistemi, wild camp sistemi ne dersiniz artık.
Hı hı.
Onunla ilgili deneyimimizi paylaştık. Umarım beğenmişsinizdir.
Umarım.
Hani söylemeye gerek yok. Yani zaten şu like olayını, kanala abone olmayı unutmayın.
Aynen.
Çünkü sizlerin o like'larıyla, beğenileriyle gerçekten üreticiler, içerik üreticileri daha bir heyecanlanıyor. Üretmek için kendini buluyor. O yüzden e, like atmayı unutmuyorsunuz. Yollarda
Katıla da e, destek verebilirsiniz. Oradan da isterseniz onu da söyleyelim.
adamın katılı var.
Katılımız var.
Buyurun dostlar. Yollarda ve yolculuklarda buluşmak dileğiyle. Kendinize iyi bakın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.